Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mm2 oynuyoruz ve katil çıktık. Koş koş koş. İnsanları koşacağız. Dur bekleyelim. Tamam geldi. Koşalım. Arkadaşlar çaktırmamam gerek. Baksanıza. Herkes aynı yere gidiyor ya Rabbi. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Bana bir şey bulun. Oh, burada öldüreyim mi? Of. Neyse bıçak fırlatayım bari. Benden şüphelenmesinler değil mi? Ama şüphelendiler bile. Arkadaşlar ben bıktım. Sürekli kaçıyorlar ya. Ya vurdular beni. Of arkadaşlar ya. Of. Bu ne ya? Gerçekten. Bakın arkadaşlar burada ismim yazıyor. Bana istek gönderebilirsiniz. Of arkadaşlar. Vuramadım hepsini çünkü kaçıyorlar benden ya. Şöyle gülelim bari. Bir şey olmaz ya. Arkadaşlar gene ses geldiği için özür dilerim. Ne yapayım başka? Tamam. Bakalım ne olacağız. Masum olduk. Hayır ya. Ne yapacağım ben? Ya katil beni öldürürse? Of.
Arkadaşlar. Ama gene de iyiydi. Hadi. Hadi. Arkadaşlar katil. Kim şerif kim? Orada. Arkadaşlar. Arkadaş ya öleceğim birazdan ya. Şerif sen. Arkadaşlar hemen kaçtık. Of. Ben de yoruldum ya. Şerif nerede? İngilizce konuş. Şimdi arkadaşlar katil orada mı? Dur. Bakmak istiyorum. Aa, katil orada. Aa. Arkadaşlar keşke gitmeseydik ya. Aa, katil önünde. Arkadaşlar gördünüz mü beni? Arkadaşlar öldüm. Ya. Arkadaşlar öldüm. Katil beni öldürdü ya. Bakalım kaç paramız var. 160. Of. Bu ne ya? Katil beni hemencecik öldürdü. Gidelim.
Of. Arkadaşlar. Siz de gelmek istiyorsanız beraber oynayalım. Ekran neden karardı? Buraya geçelim. Katil sorry. İşte öyle bir kişi de şerifmiş. Ama işte ben de şerif olmak istemiyorum. Çünkü hedef vuramıyorum. Böyle yaptığımızda mı vurabiliyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar Madi okudunuz değil mi şurayı? Tamam, bunu geçelim. Masum. Her zamanki gibi arkadaşlar masum olduk. Ana. Gerçekten biri katil. Erkek biri. Yok kız. Ya arkadaşlar gene öldük. Ne yapacağım ben ya? Uf. Gene öldüm. Bu ne ya? Pepe saçlı katil. Pembe. Pembe diyor. Ya Rabbi. Bu kırmızı bu arada. Neresi pembe? Gene saklanıyorlar arkadaşlar. Ama bununki gözüküyor ki. Saklanmasına gerek yok. Kız sen de çık orada, ne duruyorsun? Of, sıkıldım ya. Biz katil olduyduk. İşte kötü, kötü geldi. Ne yapalım? Of. Arkadaşlar bu arada siz hangi yerde oturuyorsunuz yani? Hangi şehirde oturuyorsunuz? Yorumlara yazın.
Ben de yorumlarda yazarım. <clears throat> Bu ne? Arkadaşlar, bu reklam mı daha güzel, bu mu? Arkadaşlar, şu küfür yok diyor diye kişiye bakmayın. Çünkü o kendisi küfür eder. Başkalarına demeyin küfür ediyor diye. Yoksa öğretmen, mesela okulda dediniz arkadaşlar. Öğretmen de size kızar. Bitti zaten. İzlememe gerek yok. Bu kim ya? Arkadaşlar, gördünüz mü Şerif'i? Bence çok korkunç. Koş koş koş. Ben şu ortaya gidelim. Arkadaşlar, ne olur ben katil olayım da size göstereyim. Hadi katil olayım ya. Hadi. Masum olduk. Arkadaşlar, katil mi iyi, şefir mi iyi yoksa masum mu iyi? Yorumlara yazın. Yine birisini öldürdüler. Arkadaşlar, beni öldürdü gene şu Ela diyen bir kız. Neyse arkadaşlar. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Çünkü ben bir daha videolar çekeceğim. O yüzden bir bayağı kural var. Birisi kanala abone olup, ikincisi videolarıma like atıp, üçüncüsü de yorum yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok seviyorum.